Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte doğumu getirdim. Yanıma doğumu getirdim, Ayaz'ı getirdim. Hoş geldin Ayaz.
Merhaba. Merhabalar, merhabalar. Uzun zaman sonra ilk kez <clears throat> uzun zaman demeyeyim de amına koyayım şey. Belli bir süre sonra ilk kez A D C oynayacağım. Çünkü normalde LoL'e bile girmiyorum.
Hocam direkt şuradan invade'e kayalım.
Gidelim gel lan var bir köpek. Gel buraya.
Oo, Z de orada, tamam. Ben oraya giderim abi. Oo, çok güzel. Çok güzel. Gideriz oraya.
Çok güzel. Lan item almamışım.
Ya boş ver ya, ben dalayım da. Aha vur şuna, vur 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 vur.
Bak. Ona bir tane şey yapsana. Dur aynen.
Söyle, ben sana ne yaptım?
Tamam.
Ben öleyim, sıkıntı yok. Kalista'ya yürüyorum.
Kanka bu benden çekmesin de çok şey ya. Dur tamam ben çıkıyorum yine.
Ben öleceğim, sıkıntı yok. Tamam.
Ananı
Ben Zed'i aldım.
Warwick.
Bir problem yok.
Teksin yavrum.
Direkt papuçu aldım. Direkt oraya ışınlanıyorum. Kanka Warwick'i sen niye tek başına bıraktın?
Bana mı olsun amına koyayım.
Neyse kaçtı lan, helal olsun. Neyse şeyleri al hemen hızlıca, adamlar bak daha gelmeden lane'e. Hızlı hızlı. Hatta ben direkt karşılayayım şurada. Anam ikisini de zıplattım Ayaz. Bak ben burada Lux'ı çekiyorum buradan.
Çek ben şimdi iki olacağım birazdan bak sen gel.
Bir tane daha vurdum Lux'a. Çok az canı var. Ben böyle kaçıyormuş gibi ufaktan çıtırdan. Pot bastım.
Anan kötü karakter ya.
Kanka ben niye bir levelim şu an?
Sen çünkü gittin ya biraz.
Kalista'nın oyunun başında hasarı yok kanka çok fazla.
Bekleyelim.
Sıkıntı yok yani, ben ben öyle hızlı hızlı dürtemez.
Oyun sonunda ama çok vuruyor.
E biz onu late'e bırakmayacağız, o kadar da salmayız bunu. Ben büyük minyonu bir çekeyim şuradan. Sen çok fazla damage yeme artık adamlardan. Tak. Tamam, iki level oldum. Ben bu Lux'ı alırım. Zıplattım, gel buraya. Bunu alırız. Lan bunu aldım. Sıkıntı yok, geri çekil. Alırsın onu. Al onu.
Buna, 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 buna da oynarız.
Al onu da. İşte bu lan. İşte bu.
Kız matmazel, çantası Chanel çıkarıyor beni dinlen imanda. Anam anam anam.
Tamam. Keyfi yerine geldi ya.
Hızlıca ittir, hızlıca ittir gidiyoruz. Hızlıca ittir. Şuradan bir tane hızlı bir tane. Aa git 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 boş ver.
Aa, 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 aa.
<laughs> Almamız yok mu peki?
<laughs> Hayır.
Almamız yok mu?
Ya siktir git. Hayır hayır ölürüz. Ya bir kill bile verme orospu çocuğuna, git ya çık. İtem bitecek amına koyayım, zorlasak bin sekiz yüz gold'la base atıyorum, çok garip.
Kaçık oldu?
bin sekiz yüz gold'la. Kanka hiç deneme bile. Deneme bile. Ultim olsaydı.
Minyondan damage alıyor şu an. Kendi hatası.
Lux şu anda Lux ultim olsa diye yalvarıyor şu anda var ya. Aynen o bana gelir ya kanka. Dur ya.
Ben kalkan açtım, yürüyorum üstüne.
Olmadı o.
Totem atmış. Problem yok. Sıkıntı yok, alırız. Lan sen aldın değil mi kili? Tamam, sıkıntı yok, buradayım ben. Vurur muyum bir tane buna? Düz vuruş. Bir tane vurayım lan. Vuramadım. Ya oğlum sen nesin lan böyle?
Şöyle yapacağız. Kanka şaplaklarız öyle, tamam mı abisi?
Sen nesin lan böyle?
Bir de o abilerinle. Düzgün şey yap, şaka yaptım.
Geldim geldim. Hiçbir şey yapamaz o. Hatta seni senin o cazibene dayanamaz. Ben böyle
Mal lan bu. Zıplat.
Aa. Full şeyi vurmak istiyordum da.
Benim tahsiller bitti, ben gidiyorum. Bay bay.
Q'yu fullleyip vurmak istedim. Daha böyle iyi olur.
Tut da onu gelmez. Sen niye konuşmuyorsun oğlum?
Bir saniye baba.
Ya bunu da bırakmam be gülüm. Biliyor musun? <laughs> Sen bir gel hele buraya.
Sıkıntı yok. Sen alırsın.
Hayırdır amına.
Ben kalkan basıp üstüne koşuyorum.
Yavaşlaman lazım. Yavaşlatman lazım ama.
Kanka bir sıçra bu kadar etkili olamazdı ya.
Kız mat ana ee, siktim ki bunları, çok güzel.
Ee, ben bunu alamayacağım.
Anam anam anam.
Alamayacağım. Şey gelmedi. İtem gelmedi ha. Ben gidiyorum. Hatta dur bekle. Ben şurada şey varsa onu alayım.
Kanka tava aslında top lane'deki Fiora diyecek ki.
Zamanla gelsin.
Yani A D C güzel şeyler söylemeyecek abi. Ih git git gelme amına koyayım. <laughs> Baba ya.
Kanka Warwick'i izlesen nasıl koşuyor. Baba baba baba. Baba Warwick'e bak bak.
Hayır. Altıma sıçtım. Kızım atmaz ha, çantası Chanel, çıkarır benim yanımdan. Oo.
Babalar sözünü tutar. Hasımlar lafını yutar. <laughs> altı level oldum, direkt ultiyle kaçtım kanka. Kusura bakma, ulti harcamam lazımdı. Ölecektim yoksa.
Ulti.
Lux bizi ultileyecek ya. altı olmuş.
Q yedim anda öldüm ben bu arada.
Yeme işte. O Q'yu yemeyeceksin. O Q'yu yemeyeceksin. Bak.
Bu ne lan?
Demas.
Dem acı ya. Kanka çok kötü be. Flash atmaya hem de flash'ım yokmuş ki zaten.
üç, iki, bir.
Ent ent ya. Abi yetişemezsin ki.
Yo, minyon alacağım.
Çok kötü kişiler öldük.
Aha. Aha.
Lan.
<laughs> Nasıl dövdüm gördün mü? <laughs> Minyon alıyorum zannediyordu.
Gördüm.
Gittim kafasına kafasına vurdum. Oraya. Geri çekil. Kanka Lux niye top lane'e gitmiş?
Bilmem.
Kanka Kalista'yı ultileyeceğim de eleman kaçıyor ya.
Geri çık. Geri çık, geri çık, geri çık.
Kanka niye geri çıkalım? Lux top lane'de. Burada değil. Şuraya ben totem atayım. Lux gelirse görürüz. Bak hala top lane'de Lux. Helal olsun.
Yani hatanı affetmem.
Affetmeyiz. Çoğul.
Mis. Hani bir tane zıpla da baya sonra ben zıplattım arkadaş.
Lux gelecek de. Bak Lux hala orada kanka. Ne yapıyor bu? Biz bu kuleyi alırız herhalde ya. Ama yok, çek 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 çek. Ben çok vuruyormuşum minyonlara. Bir daha bu kadar vurmayacağım. Biz bunu alırız herhalde ya.
Alırız alırız. Ultin ne var senin? Kalista'yı gördüğün anda yapıştır amına koyayım.
Ee, Kalista'nın ultisi ne?
Ulti o takım arkadaşıyla çalışıyor.
Bir çelik yürek alayım. Heh, tamam. Aldım, çelik yürek aldım.
<laughs> Gördün mü?
Minyonu attım önüne. <laughs> Vur kardeşim.
Sen hayırdır dur. Diyorsun. Rap.
Ayaz Ayaz. Ah. Oy çelik yürek gördün mü?
Oy!
<laughs>
<laughs> Yok oldu.
Ah.
Korktum. Ona şaka yapabilirim ha gidip.
Ben de mi yapsam? Neyse yok sal ya. İtem, item alalım item. Kalista düz vuruyor.
Sen bir zaten.
Abi bir şey diyeceğim. A P A P A P. İki tane A P vardı. İkisi de çok vurmuyor ya.
iki A P iki A D var. Aynen aynen.
A D'ler daha çok oynuyor. Onun için bir
Kanka şey A P'lerden Lux bir tık vuruyor ya biliyor musun?
alayım şunları.
Amına amına amına.
Öyle oldu kanka.
Kanka burası sana sana biraz fazla gelir, bari ben tanklayayım.
Bana yaramaz, bana yaramaz, bana yaramaz burası.
Burada komple A P var. Al onu. Bu kadar.
Hop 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 hop.
altı saniye sonra ultim var. Zed'e giderim ben.
Zed'den bana ultinden kaçarsın. Zed'e ultini harcama hiç.
Hiçbir şey yapamaz. Takip ediyorum onu. Bu kadar.
Ben çok korktum.
Ben Zed'in ormanını alsam üzülür mü lan? Üzülmesin ya valla. Kanka bu ne, Fiora geldi buraya.
O seni güçlü sanıyor kanka.
Kanka ölmüyorum yalnız.
Uyuştu.
Of.
Oo! Sen vurmadın bu arada. Zoe vurdu o kadar hasarı.
Aa. Lan Q'yu yanlışlıkla kısa vurdum. Sen mi geldin lan?
Ben vurdum. Bir tane öldürdüm, tahsiller patladı. Vurdum. O pencereyi birazdan söküp atacağım amına koyayım bir daha vurursa.
Bu arada supportluğu yapmışım bu arada.
A D C.
Alırız. Rahat ol.
Ya oğlum bu Zoe çok vuruyor be.
Şöyle yapsak daha iyi olur. Lan gidip oraya tarif atasım vardı da.
Kaçırmadık güzel.
Bir tane vergi aldım.
Ayıp sanki pezevenk. Bırak orayı, bırak orayı. Ora, ora bizlik değil kardeş. Ora bizlik kardeş, oraya gidelim. Ultinin yirmi dört saniye.
Hızlı dönüyor bu arada. Sana ulti atar mı? Atsa bile öldürürüm ki ben onu. Oo. Ayaz. Ayaz kaç sen. Ayaz bana doğru gel. Bana doğru gel. Öleceksin.
Ben teneke miyim oğlum öyle hemen öleyim. Sonra bir sen gelsene.
Al onu.
Oğlum o neydi lan? Ha ulti attı Veigar bana. Bakayım be.
Yo. Veigar ulti atma, sen kule hasarı yedin.
Aa. Oğlum Q'su o kadar vuruyor mu orası çocuğuna ya? Ama Veigar'ın bariyerini aldım.
Tamam hadi sen çekil, beceremiyorsun, hadi ben toplarım burayı, hadi sen çık.
Kanka bizim buradaki çatışma nasıl? Hoşuna gitti mi?
Güzel. Ben bir kanasam şimdi babanızı döveyim sizin ya.
Kalista'ya ben bir merhaba diyeyim. Ne yapıyor? Ne ediyor? Warwick geldi. Ulu kurt.
Warwick git Warwick. Amına koyayım öldüm Warwick. Mal. Rage işte. Mal. Ahmet. Ahmet. Düşme dönüşme.
Nasıl dön <laughs> nasıl düşmüyor? Aha. Ah. Vuramadım.
Yetişemedim ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Rahat ol.
Ben her zaman rahatım biliyorum. Can sıkıntısından ders çalışır mı insan lan? O Warwick oynadı. Oy! Üç. Ik lan.
Ben öldürürüm bu arada onu.
Yetişemezsin sen ha.
Kanka bütün skill'leri atıyorlar üstüme şu anda.
Ben olsam ben de atarım yani mantıklı mı?
Korktun ya. Şunlardan mı korkuyorsun? Kurban olayım ya. Şunlardan mı korkuyorsun kanka?
Yakalayın onları.
Aha tuttum. Çelik yürek. Hop bu kadar. Tak çelik yürek bir tane daha. Kule altı oynayacağım.
Zıplat. Ente. Oo, öldü.
Ölmedim, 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 ölmedim.
Öldüm. Ah. Aa, ışından geliyor, ben gidiyorum.
Anladım. At artık özelliğini anan.
Kanka Veigar vuruyor.
Veigar bir tık şey olmuş böyle tanrı mertebesine u- ulaşmış. Bakalım itemleri ananın amı.
Zed de geldi.
sekiz. Aa, çok güzel.
Bana bir yardım etsinler ya.
beş yüz otuz iki A P Rab'dan almış mıydı bu? Rab'dan almamış. Rab'dan alınca sekiz yüz A P olacak, beni sikecek bu. Ha, indiririz ya. Onu ortaya aldınız. Ama ortaya almadım.
Bu kadar.
Ben tapa gidiyorum ya.
Yok o mid, ama biz mid kuleyi indiririz. Biz mid kuleyi alırız.
E, barona gireceğiz değil mi? Mal oğluma. He, bok gireriz o barona.
Ben oraya geliyorum. Sen aslında Zed'i teklersin ha. O da A, şey, A D ya.
Yakalayabilirsek oradan.
Selamun aleyküm Zed baba. Ben geldim.
Kuleye tarif vur.
Sana ulti atar. Bana vuruyor bu. Niye? Sen niye bana vuruyorsun kanka? Ha? Sen sorması ayıptır da niye bana vuruyorsun?
Oha! Devam mı? Devam devam.
Geri çekil. Bir ara ben senin bana dediğin rünü yapacağım. Hani şu ka- ne kadar kalkanın varsa o kadar vuruyorsun ya.
Yapalım yap.
Tarihim geri gel. Sen hayırdır kanka? Sen alırsın onu. Şey alırız, inhibitörü alırız. Benle vur.
Kaç.
Kanka W'm yokmuş.
Bir şey diyeceğim.
W'm olsa hasar engelleyeceğim.
Sen sen
Kanka şimdi ben ne item çıkacağım biliyor musun sen? Bana şimdi güçlü yani şu bu değil ya. Ne vardı? Yok abi. Bundan değil de ölümsüz kalkan ne yapacağım ben? Baron fight'ı mı lan o? Geliyorum. Aldınız oraya gerçi de.
ölmedin lan.
Bana gerek kalmadı. Jax vur oğlum. Vur oğlum.
Allah.
Uh, amına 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 amına. Barona girin. Aptal mısın Marvin?
İtem bitireceğim. İtem bitireceğim. Neyse hadi alak.
Vur vur.
Lux ultisi gelir mi?
Bak şöyle dokuz saniye içinde alamayız herhalde. Bilmiyorum. Alır amına bile koyarım. Tamam.
Oğlum üzerinde bin para kaldı lan. Ben şu şeyler için bir de bir ruh gömleği alacağım.
Eee ne oldu bölemedin lan ha? Sik kafalı uşak.
Zoe'yi al.
Vur vur Jax vur. Yok lan. Virajı iyi aldın ha.
Sıkıntı yok.
Benim oraya yetişmem lazım ama.
Ben niye stun yedim? Çok fazla stun yiyorum ya. Bu kadar. Kanka hepsi öyle. Bitireceksiniz mi? Bitirmek istiyor musunuz?
Bitireceğiz ya. Lux geliyor. Onu da ben önceden kestim ha. Yani, yani dörtte dört mü yapmış oluyorum burada? Onun için. Aynen.
Aa çok vurdu ya kanka. Gerçekten ben bu kadar vurul... F attılar.
Sion'a nasıl subtif atarsın amına koyayım? <laughs>
<laughs> Ne dedi?
Sion'a nasıl subtif atarsın amına koyayım yazmış.
Ee baba yanımızda duomuz olduktan sonra. Ben de genel sohbet kapalı ya.
Bir chat'e baksana.
Genel sohbet kapalı.
Chat'e bak, ben sana S S'ini atayım mı? Aa bende görünmüyor ki. Geldi benim manita.
Gümüş üçe terfi ettik.
Gümüş üç mü olduk? Tamam, buradan bizim Radiant'a kadar yolumuz var.
Kanka bizim ikimizin hasarını toplasam var ya bayağı yüksek bir hasar yapıyor. elli altı bin hasar tanklamışım. on numara. elli bir kitle kontrol. Lux'la kapışmışız ama Lux yenmiş bir zahmet. Güzel.
Kanka ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Neyse kapanış yapak.
Kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar. Bir e, League of Legends bölümünün daha sonuna geldik. Bu desteksiyonu eğer beğendiyseniz e, yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bir ara ormanda da oynarım. Ayaz da top lane oynar. Ona göre bir şeyler yaparız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.